Granada'dan hepinize selamlar.
Günaydın.
Günaydınlar. Avrupa Rüyası'yla Endülüs turumuza devam ediyoruz. Bu geziden birkaç tane video paylaştık. Barcelona ile başladık. Sonra Valencia'ya geçtik. Sonra Madrid'e geçtik.
Madrid'e geçtik.
Sonra da Granada'da 2 gece kalıp şimdi yola devam ediyoruz.
Granada.
Önümüzde Cordoba ve Sevilla var.
Sonra Portekiz'e geçeceğiz.
Sonra Portekiz'e geçeceğiz. Endülüs'ü böyle doya doya, hem karış karış hem doya doya geziyoruz.
Karış karış. <laughs> Karış.
12 günlük bir tur yaklaşık. Önce Cordoba'ya gideceğiz. Orada Kurtuba Camisi var. Böyle özel bir cami. Orası için biletlerimizi aldık. Sonrasında da Sevilla'ya devam edeceğiz. Otobüsümüz bu. Barcelona'ya indikten sonra bu otobüsle devam ettik. Devam ediyoruz. Cordoba'ya geldik. Tabii ilk gideceğimiz yer Kurtuba Camisi. Bu köprünün sadece ayakları orijinalmiş. Üst tarafı sonradan yapılmış. Şimdi bu yapı dışarıdan kale gibi görünüyor ya. İşte Kurtuba Camisi bu cami. Biz önce avlusuna gireceğiz ama asıl caminin iç kısmına biletli girebiliyorsunuz. Biz biletimizi dün aldık. Kişi başı 13 euro. Gelmeden almanızda yarar var. Tabii bu caminin biraz acıklı bir hikayesi var. Onu içeride anlatacağım. Bakın caminin içindeyiz. Ama hemen bu çan kulesinden de çan çalıyor. Portakal ağaçları. Sırayı görüyorsunuz.
Alıyor direkt.
Buranın yapımı yaklaşık 785 yılında başlıyor. Ama her gelen hükümdar biraz daha ekleyerek toplamda 205 yıl alıyor bu caminin bitmesi. En büyük özelliği gördüğünüz gibi çok fazla sütun var. İlk yapıldığında 1419 tane sütun varmış. Ama şehir fethedilince bu sütunları kırmışlar. Daha sonrasında maalesef bu caminin tam ortasına bir katedral dikmişler. O katedrali yapmak için de sütunları kırmışlar ve şu an yaklaşık 860 tane sütun varmış. Bu sütunların yüksekliği 10 metre. Genellikle granit ve bazalt taşlardan yapılma. Zeminde mermer. Yani kabaca 1000 yıl, 1100 yıl önce yapılan bu mermerlerin üzerinde yürüyoruz. Mesela bakın, bir kemer burada, bir kemer burada. Bu çift kemerler ilk defa burada yapılmış. Hani başka camilerde, ben de dünyayı gezerken birçok camiye gittim. Hiç böyle çift kemerli görmemiştim. Burası o kadar büyük ki yaklaşık 70 bin kişi namaz kılabilir. Dünyanın en büyük 3. camisi olarak biliniyor. Ama burası tabii artık cami değil. Bakın burada katedral kısmı. Aslında katedralde de ibadet yapılmıyor. Sadece pazar günleri ibadete açık. Onun haricinde böyle gördüğünüz gibi müze gibi geziyorsunuz. Şimdi buranın adı Mescit Katedral diye geçiyor. Çünkü içeride katedral var. Aynı zamanda mescidi de hani silmemişler. Ve dünyada bu şekilde anılan tek cami ve katedral olarak da biliniyor. Yine her yerde çift kemer var. Burada Müslümanların ibadet yapması kesinlikle yasak. Hani o konuda çok katılarmış.
Şimdi tabii vakti zamanında çok güzel bir cami yapmışlar buraya. Bunu katedrale çevirmek kesinlikle kabul edilemez. Cami ise cami olarak kalmalı. Kilise olarak yapıldıysa kilise olarak, katedral olarak yapıldıysa da bence o şekilde kalmalı. Bu arada hani merak edenleriniz olabilir. İspanya'da ibadet edilebilen en büyük cami Madrid'de. Ama orada da ezanı dışarıya vermiyorlar. Yani sesli ezan okuyamıyorsunuz. Şimdi burada her şeyi bozmuşlar ama mihrabı bozmamışlar. Biz de mihrabı arıyoruz. Yalnız bu mihrap benim şu ana kadar gördüğüm en güzel mihraplardan. Tabii ışık çok az burada. Size bunu yansıtmak çok zor buradaki güzelliği. Mihrabın üzerindeki mozaikler ta o zamanlar Bizans'ın başkenti Konstantinopolis'ten gönderilmiş. Yani İstanbul'dan gelmiş. Gemilerle 320 ton parçayı mozaik ustalarıyla birlikte buraya göndermişler. Burada kufi yazıyla Ayetel Kürsü yazıyormuş. Burada da tabii orijinal eserleri ya da bu camiden çıkan parçaları sergiliyorlar. Muhtemelen restorasyon görmüştür burası. Çünkü ta 1200 yıl öncesine dayanıyor yapımı. Vitraylardan renkli ışıklar vuruyor. Gördüğünüz gibi orada da öyle fotoğraf çekiniyorlar. Mihrabın hemen yan odasında ise gördüğünüz gibi bu odada normalde kutsal emanetler dururmuş. İşte buralar ele geçirildiğinde maalesef buradaki o çok değerli Kur'an-ı Kerim'i yakmışlar, tahrip etmişler. Hatta o Kur'an-ı Kerim'in ilk 4 sayfasını Hazreti Osman kendi el yazısıyla yazmış. Üzerinde de Hazreti Osman'ın kanı varmış, kan izi varmış.
Şimdi tabii bu bilgileri biz birazını rehberden öğrendik. Birazını da internetten kendimiz araştırarak öğrendik. Kimi kaynakta daha fazla sütun yazıyor, kimi kaynakta daha az yazıyor. Kimi kaynakta 20 kapı olduğu yazıyor, kimisinde 19 olduğu yazıyor. <clears throat> Ama cami yapıldığında 7/24 hep açıkmış. 24 saat açıkmış burası. Bu kısımda işte tam caminin ortasına dikilen katedral. Burası 1236 yılında katedrale çevriliyor. Hani yakın zamanda değil yani. Bu çift kemerler camiye ait sütunlarla birlikte. Karşıda gördüğünüz yapı katedrale ait. Zaten heykeller, heykelcikler var. Tam karşıdaki de yine camiye ait. Hani normalde bu camiyi böyle 30 dakikada gezersiniz ama biz tabii fotoğraf, video çektik. Bir saatimizi aldı. Yani Cordoba'ya geldiğinizde kesinlikle bence gelinmeli.
Kesinlikle.
Çünkü en önemli yer burası zaten. Yoksa şimdi bizim de gezeceğimiz o sokakları iyi kötü her yerde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi hüzünlü bir hikayesi var. Olmaması gerekenler burada olmuş. Tabii bu gibi durumlar dünyanın başka yerlerinde de yaşanılabiliyor. Kilise cami olabiliyor ya da tam tersi olabiliyor. Hassas konular. Biz artık ne yapalım?
Şehri gezmeye devam edelim.
Evet, çıkıp sokakları gezeceğiz. Şimdi rastgele bir sokağa giriyoruz. Şimdi bu Cordoba zamanında bilimin, ilimin merkeziymiş. Hatta hani ilk uçan insan Hazarfen Ahmet Çelebi olarak biliriz ya. Aslında ondan önce burada uçuş denemelerinin yapıldığı söyleniyor. Tabii bunların ne derece doğru olduğunu hani benim bilmem mümkün değil.
Hani yakın zamandaki önde gelen insanlar, bilim insanları da şunu da diyormuş. İşte o Endülüs döneminden kalan kitaplarla biz günümüzde atomu parçalayabiliyoruz. Yani bilimin gelişmesi ta o zaman başladı. Eğer biz o kitapları komple yok etmeseydik çoktan uzaya çıkacaktık. Galaksiler arası yolculuk yapılabilirdi diyorlarmış. Yalnız cami haricinde hani burada gördüğümüz kadarıyla eski şehir merkezi çok küçük. Öyle 1-2 saate her yere dolanıp bitirebilirsiniz. Yani burada konaklamaya gerek kalmaz. Şimdi buraya gelmişken bir şeyler atıştıracağız. Şimdi burada yumurtalı patates çok meşhur. Burası da bunu en iyi yapan yerlerden biriymiş. Bir tadına bakalım. Bakın Avrupa'da böyle bir şey var. Mesela sipariş vermek istiyorsunuz ama hiç ilgilenmiyorlar. Yani halbuki hemen alıp yapıp oradan önüne verecek ama hazır zaten isteyeceğin. Ama hiç umurlarında değil abilerin. Kültürleri böyle. Biz de yemeden çıkacağız.
No, no, no se lo saques que es ahí en el pecho. No, no. Ah, hombre, entonces no. Entonces.
Yani şurada güzel karidesli salata vardı ama yiyemiyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi mekan da boş aslında ama sipariş veremeden çıktık. Şimdi başka yerde bulduk. Buradan ne alıyoruz biliyor musunuz? Boğa kuyruğundan yapılma bir empanada. Şu gördüğünüz aslında boğanın kuyruk sokumundan yapılıyormuş. Bir de normal etli aldık. Öyle atıştırıp artık buluşma noktasına gideceğiz. Neli olduğu üzerlerinde de yazıyor. Evet. Şimdi boğanın kuyruk sokumundan yapılmış empanada yiyeceğim. Bizim hani böreğin biraz farklı türü. Yuh, çok güzel ya.
Tandıra mı benziyor? Aa, evet, görünüşü de benziyor.
İki tane empanada, bir içecek 7 euro verdik. Acayip lezzetli. Sen neli aldın?
Etli.
Saç kavurma gibi içindeki. Çok güzelmiş.
Güzel mi?
Evet, incecik hamuru da. Çok güzel.
Buraya sipariş veremedik ama belki de diğer gittiğimiz yer daha da güzeldi. Çünkü çok lezzetli gerçekten.
Çok lezzetliydi. Benimki de çok güzeldi.
Çok iyiydi. Cordoba'yı da bitirdik. Şimdi Sevilla'ya doğru gidiyoruz. Sevilla'da ilk durağımız İspanya Meydanı. Burası 1929 yılında aslında fuar alanı olarak yapılmış. Şimdi de yine etkinlik alanı olarak kullanılıyor. Şimdi otobüsten ilk indiğimizde ben normal bir meydan zannetmiştim ama gördüğünüz üzere <laughs> normal bir meydan değil. Yalnız burası gerçekten çok güzel ya. Şimdi biz Endülüs gezimizin 7. günündeyiz. Rehberimiz Filinta.
Selam.
Onun sayesinde geziyoruz. Şimdi Filinta deyince lakabımı adımı zannetmeyin.
Estağfurullah.
Gerçekten adı Filinta. Neredeyiz şu an?
Sevilla'dayız.
Sevilla'nın.
İspanya meydanındayız. Sıcakta mücadele veriyoruz. Birkaç gündür Endülüs'te gezi halindeyiz. Ve Portekiz'e devam edeceğiz.
Evet. Abi Instagram sayfan ne?
Filinta Kanmaz.
Tamam, süper, çok kolay. Filinta Kanmaz. 15-20 yıldır İspanya'da yaşıyor. Bence işinize yarar.
Eyvallah. Teşekkürler.
Şimdi buralarda hep bir olayların görüntüleri var, resimleri var. İspanya'da bugüne kadar işte yaşanmış önemli olayları böyle buralarda resmetmişler. Bunlar çok tarihi gibi görünse de 1929 yılında yapılmış. Şimdi birazdan Alcazar Sarayı'na gideceğiz ama biz oraya girmeyeceğiz. Bilerek bilet almıyoruz. Çünkü baktığımız yorumlarda hep içerisi tadilatta, çoğu yerini göremiyorsunuz diyorlar. Bu Game of Thrones'un bazı sahneleri orada çekilmişti. Bahçedeki sahneler. Sadece oradan bir yeri çok ucundan görebiliyormuşsunuz. O sebeple oraya girmeyeceğiz ama bu meydan <laughs> belki de oraya kadar güzel.
Artık Sevilla şehir merkezini geziyoruz. Dediğimiz gibi biz bu Alcazar Sarayı'nı es geçtik. Onun yerine sokakları gezeceğiz. Belki bir dondurma yeriz.
Belki kocam bir dondurma ısmarlar.
Evet.
Naneli, limonlu.
Saat 5 gibi ama hava sıcak bugün ya. Bu arada rehberimizin söylediğine göre Sevilla'da cepçilik biraz popülermiş. Hatta Barcelona'dan sonra ikinci sıradaymış. Onun için çantanıza, cebinize dikkat etmeniz gerekir buralara gelirseniz. Biz de gördüğünüz gibi böyle önümüze asıyoruz.
Sarılıyorum.
Yemek yerken masaya bırakmıyoruz telefonları. Ne olur ne olmaz. Yine merkezde gördüğünüz gibi kocaman bir katedral var. Bu katedral gerçekten büyük. Dünyanın en büyük 3. İspanya'nın da en büyük katedraliymiş. 1200 küsürlü yıllarda burası katedrale dönüştürülmüş. Önceden neymiş sizce? Burada bir cami varmış. Camiyi yıkmışlar ve büyük bir katedral yapılmış. Tabii bu sıcakta ne yapılır? Dondurma alınır ve yenilir. Granada'da da aynı yerden almıştık. Abuela dondurmacısı, anneanne dondurması. Çok güzel, aklınızda olsun. Şimdi yine aynı örneği vereceğim ama yine mi İstiklal diyeceksiniz? Bizim İstiklal Caddesi gibi olan sokaklarda yürüyoruz. Caddeler yavaş yavaş doluyor çünkü siesta zamanı bitti. Şu an saat 6:30. Akşam buralara geleceğiz akşam yemeği için. Şimdi otele biz yürüyerek gidiyoruz. Artık turistik yerlerden çıktık sayılır ama şu evlerin, sokağın güzelliğine bakar mısınız? Çok keyifli yermiş burası ya. Yine söylemeden geçmeyelim. Avrupa Rüyası bu otel işini güzel yapıyor. Arada tek tük tabii ki hani ben de denk geldim. Bazen şehir merkezine biraz yürüyerek gidilemeyen yerlerde olabiliyor ama %90'ında oteller hem güzel hem de şehir merkezine yürüme mesafesinde.
Otelimize geldik. Eski bir otel ama şehre yürüme mesafesinde ve gayet de temiz. Sevilla'dan artık nereye gideceğiz? Portekiz'e geçiyoruz. Önce Lizbon'a gideceğiz. Sevilla'yı valla ben hiç böyle tahmin etmezdim. Meydan acayip güzeldi. Sokakları çok güzel.
Şehir genel itibariyle çok güzel.
Akşam yemeği çok güzeldi.
Çok keyifliydi.
Çok gösteremedik ama çok açtık. <laughs> Şeyde de Cordoba'da Kurtuba Camii çok güzeldi.
Kurtuba Camii.
Biz şimdi videoyu burada kapatalım. Portekiz videosundan devam edelim. Sonraki videoda görüşmek üzere.